Evet sevgili izleyicilerimiz, son yağmurların ardından Aksu Deresi gördüğünüz gibi yine taşmak üzere. Su seviyesi. Evet sevgili izleyicilerimiz, son yağmurların ardından Aksu Deresi yine gördüğünüz gibi taştı. Her dakika biraz daha çoğalan su derenin kenarındaki, şöyle gösterelim, kümes de yine tehlike altında. Bahçeler, tarlalar şu anda sular almış vaziyette. Biz de Taraklı Medya olarak uyarıyoruz. Dere kenarındaki bahçelerde, tarlalarda bulunan su motorlarını veya başka bir araçlarınızı tarla bahçe kenarlarında bulundurmayınız diyoruz.
Evet sevgili izleyicilerimiz, şu anda Koca Köprü diye adlandırılan köprünün üzerindeyiz. Aksu Deresi gördüğünüz gibi oldukça çoğalmış durumda. Evet, kavak ağacı da yıkılmak üzere.